Fazladır fazladır acemi ne var?
Yok, 74 benim yaşım. O da bu sene 74'e giriyor.
Benden 4 yaş büyük.
Nasıl senden 4 yaş büyük var?
Ben 66 yaşındayım.
66.
He.
4, 4, 8 yaş büyük.
8 yaş büyük. Sana bir hellenici al, bırak senin elliye. İcras geleceğim. Daha benim <coughs> Mahmut kaç yaşında? Senin yaşın mı?
Mahmut mu?
He.
Hemen hemen Mahmut da benim yaşım.
Eyvallah.
Bilal'ın oğlu bende çok büyük.
Ne bileyim oğlum. Tamam oğlum, biz diyorum senin için.
Mahmut bende ya 6 ay küçük ya bir yaş büyük. Halime mi büyük, Mahmut mu büyük?
Halime büyük.
Halime büyük mü?
He. Halime Sultan'ın yaşıdır.
Halime Sultan'ın yaşıdır, sen de Sultan'ın büyük.
Gel hele gel hadi yana gel.
O ceketi çıkar da şu kaza verin de onu giy bari.
Neyi?
Almanya'ya götüreceğim.
Bir fotoğrafını mı çekecek?
Ya.
Gel hadi.
Mezardan yeni mi çıkacak?
Gel hele gel gel gel.
Şeyi alıyor kameraya, kameraya.
Ey.
Arkabalarının içine, arkalarınızın içine gönderin.
Üşüdüm, üşüdüm.
Sultan'la benim aramda 2 yaş var.
Ne bileyim oğlum, biz tam gitmiş yani.
Bozali bizden büyük.
Sağ olasın.
Geç hele geç hadi yana geç.
Gel gel Halil gel.
Hacı hele bazen yakın otur ha.
Aha oturayım.
Ha.
Gözünde kalmasın.
Şöyle elini tut hacı, elini tut. Hacı mı elini tut ha.
Ha, dur.
Ha.
İyice tak da çek.